Günaydın. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde 7424-7868 bandında hareket eden BIST 100 endeksi haftalık bazda %2,61 oranında değer kaybetti. Böylelikle endeks 8 hafta sonra ilk kez haftalık bazda negatif seyir izledi. Cuma günkü işlemlerde ise endeksin günlük değer kaybı %3,24 oranında olurken kapanış 7513,29 puandan gerçekleşti. Endekste işlem hacmi ise 148,5 milyar TL oldu. Cuma günkü düşüşe bankacılık endeksi %4,61 ile öncülük ederken sanayi endeksi %1,78 değer kaybetti. Böylelikle haftalık bazda bankacılık endeksi %3,98 düşüş, sanayi endeksi %1,05 artış gösterdi. Tarihi zirvesini 7790 puan yükseltmesinin ardından yatay bir seyir izleyen bankacılık endeksinde geçtiğimiz hafta 7000-7100 seviyelerinin üzerinde dengelenme çabası hakim oldu. Cuma günü artan satış baskısıyla 6798 seviyesine kadar gerileyen bankacılık endeksinde kapanış 6940,81 puandan gerçekleşti. Bu hafta bankacılık endeksinde hafta sonu resmi gazetede yayımlanan kararın etkileri takip edilecek. Yapılan düzenlemeye göre bankalara vadesi gelen kur korumalı mevduat hesaplarını standart TL mevduata dönüştürme hedefi getirildi. Bankacılık endeksinde aşağı yönlü olarak 6860, yukarı yönlü olarak ise 7000, 7100 seviyeleri takip edilebilir. Satış baskısının devam etmesi halinde yükselen trend desteğinin bulunduğu 6500-6600 bölgesi test edilebilir. Hafta genelinde zayıflamanın hakim olduğu BIST 100 endeksinde ise Cuma günkü satışlar 7424 puandan karşılandı. 22 Haziran'dan başlayan yükselen trendinin aşağı yönlü geçilmesiyle beraber endekste kısa vadeli düzeltme hareketinin içerisine girilmiş olabilir. 7454 ve 7400 bölgesinin kısa vadeli destek olduğu endekste aşağı yönlü olarak 7200 ve 6919 seviyeleri test edilebilir. Endekste teknik olarak pozitif görünümün artması için ise 5 günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu 7649 direncinin geçilmesi gerekmektedir. Bu seviye üzerinde BIST 100'de yeniden 7800 ve 7868 seviyeleri hedeflenebilir. Endeksin orta vadeli teknik yönde takip ettiğimiz MACD göstergesi ve RSI'de zayıflama görülmektedir. Hafta sonu yayınlanan resmi gazetede vadesi gelen KKM'lerin TL mevduatlara dönüştürülme hedefi getirilirken kriterleri tutturamayan bankalar ek menkul kıymet tesisine mecbur olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından yapılan açıklamada yapılan düzenlemelerle Türk lirası mevduatları artarken kur korumalı hesaplardan Türk lirası mevduatlara geçiş sağlanarak kur korumalı mevduatın azaltılması gözetilmektedir ifadelerine yer verildi. Bu hafta borsada kararın etkileri takip edilecek. 8 hafta sonunda ilk kez haftayı negatif seyirle tamamlayan BIST 100 endeksinde güne yatay yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste 7455, 7200 seviyeleri destek, 7600 ve 7800 seviyeleri direnç olarak takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.